Tunca Nehri'nde yaşanan kuraklık bölgedeki çeltik üreticilerini tedirgin ediyor. Neden? Çünkü çeltik tarlaları sulanamıyor. Nehirde su seviyesi düştü. Tabii valilik devreye girdi. Kademeli su veriliyor. Zaman zaman işte Su Akacağı Köyü, Avaras Köyü, Değirmenyeri Köyü'nde buradaki çeltik üreticileri bölge bölge zaman zaman sularını alıyor. Ali Gümüş, sizin ne kadar yeriniz var burada? Nedir sıkıntı?
Öncelikle hoş geldiniz. Bizim burada 1000 dönüm yerimiz var.
Hı.
Yerlerimizi sulamakta sıkıntı çekmekteyiz. Bu sıkıntının yanı sıra bir de asılsız, mesnetsiz haberlerin hedefi olmak da bizi aynı zamanda üzmüştür.
Nedir?
Şu anda bize söylenen yani bir il müdürlüğünün, Tarım İl Müdürlüğü'nün bize ve bazı insanlara yerlerini sularken kıyak geçildiği şeklindedir. Sizce bir bakın bakalım, sizce kıyak geçilen bir kişinin yerleri böyle olur mu? Kupkuru ve çeltikler kızardı, yanıyorlar.
Şu anda toprakta çatlamış durumda.
Bakın, bakın toprak çatlamış durumda. Sizce kayırılan bir insanın il müdürlüğünce veya diğer kurumlarca kayırılan bir insanın yerleri böyle olur mu?
Ha bir de o sıkıntı var ama tabii genel olarak.
Şimdi buradaki çiftçilerimiz 100-150 dönüm yer ekmektedirler. Bu çiftçilerimize verilen 3 günlük 4 günlük sulama süreleri onlar için yeterli olmaktadır. Fakat biz 1000 dönüm yer ektiğimiz için bu 3-4 günlük süreler bizim için yetersiz kalmaktadır. Biz de yalvar yakar 4 günlük verilen sürede yerlerimizi dolduramadık. Hatta bunun ilk 2 gününde Tunca'da su olmadığı için biz 2 gün pompalarımızı çalıştıramadık. Son 2 günde daha önce yarısını doldurabildik. Bu 2 günlük sürenin sonucunda ek süre istedik. Bu ek sürede de İl Tarım Müdürlüğü'nce gönderilen komisyoncular baktılar, komisyon üyeleri gerçekten de zor durumda olduğumuzu anlayıp bize ek bir gün süre verdiler. Yoğun şikayetlerden dolayı o sürenin de 5-6 saat gibi kısa bir sürede tekrardan kapattılar.
Hı hı.
Yani bizim burada kayrılmamız veya bize yardımcı olunması gibi bir şey söz konusu değildir. Şu ana kadar 250 dönüm araziye yaklaşık 15-20 gündür hiç su girmedi. Yerlerimiz çatladı ve burada da gözüktüğü gibi görüyorsunuz. Yerler kızardı ve yanmaya başladı. Yandığı zaman biçemeyiz. 200-250 dönüm yere biçemeyiz. Yani biz herkes sulasın. 200-250 dönüm yer bu bir milli servettir. Sadece onu Ahmet'in, Mehmet'in veya A kişisinin, B kişisinin diye bakmak uygun değil.
Yanlış olur yani.
Yanlış olur. Bu bir milli servet. Herkesin olsun. 250 dönüm dediğiniz zaman en az 200 ton çeltik olur. Bu 200 ton çeltik de bugün 5 milyon para yapar.
Hı.
Daha fazla yeri olan kişilere biraz daha toleranslı davranılabilir diye düşünüyorum. Hani 1-2 gün ek süre verilebilir. 150 dönüm yeri 2 günde dolduruyorsa bizim yani bir hafta 10 günde anca doluyor yerlerimiz. Bizim Tunca Nehri'nden başka bir yerden sulama şansımız yok.
Ben Küplü köyünden Ahmet Fidan.
Evet.
Gümüş tarım ustasıyım. 4-5 gün bağlıyorlar. 2 gün veriyorlar, 3 gün veriyorlar su. Bir bakıyorsun kesiyorlar. Yarıya kadar dolduruyoruz, yarından sonra boşanıyor yerler. Tekrar bağlıyorlar. Su yok. Biz müracaat ettik. Dedik daha bir iki gün müsaade edin bizi, sular ilerlesin. Kestiler ceryanı. Karanlıkta kaldık. Susuz kaldık. Yerler kurudu.